Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün tekrardan Minecraft Tek Blok'la karşınızdayız. Arkadaşlar biliyorum bir iki gün video atmadım, yine müsait olamadım. Ama müsait oldukça yine başka başka videolar atmaya devam edeceğim. Arkadaşlar şöyle hemen sunucumuza girelim. Tek blokta devam edeceğiz. En son arkadaşlar hatırladığımız üzere bir köy bulmuştuk. Ve o köye yerleşmiştik arkadaşlar. Şimdi diğer biyomlara doğru gideceğiz. Hani görmüştük ya bir tane Beyaz Saray benzeri ve Japonya'dan örneklendirilmiş yerler. Oralara gideceğiz arkadaşlar. Oyun şu anda yükleniyor. Oyunun yüklenmesini bekleyelim. Galiba en son köydeyken çıkmıştık arkadaşlar. O yüzden bir köye tekrardan bakacağım. Aynen öyle arkadaşlar. Köydeyken çıkmışız. Şöyle şu sandık benim de yanlış hatırlamıyorsam. Evet arkadaşlar, buraya gereksiz olan şeyleri koymuştum. Bu sandık benim. Arkadaşlar bu evde direkt benim. Bu ev direkt benim. Şöyle kapatalım. Baya bir köylü de var aslında. Şöyle bir takas da baksak güzel olurdu. 9 zümrüte bir kitaplık hiç adil değil. Bir zümrüte iki şey olmaz. O, tabii ki de hayır olmaz. Orada sanki bir demir golem gördüm diyecektim de şu at da olabilir. Aynen. Olmaz. Şöyle. Aa, bak şu belki olabilir. Büyüye bakalım. Allah belanı aldım yanlışlıkla. Çarpma 1. Ha, bok gibi. 9 zümrüt dolandırıldık arkadaşlar. Evet. Bir tebrik ederim alabilirim. Bir 9 zümrüt dolandırıldık. 9 zümrüt dolandırıldık. Havuç. 22 havuça karşılık bir zümrüt veren birini buldum arkadaşlar. Havuç var mı? Havuç, havuç, havuç. Hatta duralım şu spawner'ı kıralım artık. Daha da doğmasın lan köylü. Ha. Ver bakayım. Oh. Bas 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 bas. Şurada da bir spawner vardı. Onu da kıralım. Kır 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 kır. Tamam. Şöyle ver. Burada da var. Kır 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 kır. Tamam ver. Koş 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 koş. Şurada da vardı yanlış hatırlamıyorum. Aynen öyle. Şunu da kır. Ve tamam. Artık köylü doğmayacak. En azından şöyle bir iyi tarafından bakarsak. Artık köylü doğmayacak. Bu gerçekten güzel olacak. Şimdi gidelim arkadaşlar adamıza. Biraz daha açmaya devam edelim. Şans bloklarımızdan. Şöyle yavaş yavaş tırmanalım. Koş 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 koş. Bende hiç blok var mı? Vallahi hiç yok. Köyden acaba biraz odun mu kassaydım? Harbi köylülerin evlerinden vesaire yerlerden biraz odun alayım. Odun da çünkü işimize yarayabilir. Eğer fazla bir şey bulamazsam odun da kullanabilirim arkadaşlar blok olarak. Şöyle alalım alalım. Ver ver ver. Sadece şu köşelerdeki odunları alsam yeterlidir.
Şöyle zıplayalım da alalım onları. Boy yetmedi galiba. Aynen yetmemiş. Şöyle Allah. Şöyle koyalım. Zıplayalım alalım. Kır kır. Şöyle şu evdeki bütün odunları toplasam yetebilir. Merhabalar, sen ne satıyorsun? Oo, çok büyük kazık. Neyse şöyle şöyle şöyle. Şunu da ver. Tamam. Diğer tarafına gidelim diyecektim. He, bu demirciymiş. Pardon arkadaşlar. Görmedim de demirciymiş bu. Şöyle ver. Merhabalar. Sen demircide ne arıyorsun? Git bakayım buradan. Şu tasma ne kayış ya. Neyse onları da bir alalım. Şöyle bir ayar yapalım. Üst katta bir şey var mı? Üst kat var mı daha doğrusu? Onu merak ediyorum, ona bakacağım. Daha yok galiba. Aynen yok. Mu acaba? Yok yok. Şunları da koy. Merhaba. Çekilir misin? Sen ne satıyorsun değil mi ki? Gel. Çek dışarı. Bir dakika, suratıma kapıyı kapatıyor. Gel lan. Hayırdır lan? Al. Geber. Ayağını yanacak. Ayağın yanacak şimdi. Geber. Şöyle şöyle. Din don don. Şip şap şop. Şöyle şunu da alalım. Hadi şunu kapatalım, bir köylülere kıyak olsun. Sanki ben açmamış gibi. Merhaba. Merhaba. Sen ne satıyorsun? Dur şunu da alalım. Oh. 30 tane olmuş. Şunların hepsini şimdi bir çevirelim. Bayağı bir odunumuz olacak arkadaşlar. Şöyle. Din don din don don don. 2 stack olacak galiba. Bakalım. 2 stack oldu diyebiliriz. Şu odun bende kalsın. Onları da yol çekmek için kullanırım. Hatta dur. Şu kaç tane var? 56 değil mi? 2 tane daha alalım. O da tam bir 64'lük olsun. Tak tak. Tamam. Artık arkadaşlar blokları açtığımız yere tekrardan gidebiliriz. Kaçı. Allah. <laughs> Düştü. Arı vurdu. Sarı odun kırdım da. <laughs> Sarı. Merhabalar. Açmaya devam edebiliriz. Ya baştan. Niye bu kadar yavaş açılıyor lan bu? Allah Allah.
Allah sıçtık. Bir bok olmadı ki. Lan. Lan. İnermiş. Eyvallah. Ver. O ne lan öyle büyülü. Ver bakayım. Çok değişik şeyler çıkıyor arkadaşlar gerçekten. Şöyle değişik hoşuma giden şeyler çıkıyor. Bakayım. Patlama koruması diyor. Bu ne? Koruma diyor. Patlama koruması daha güzel. Şunları at. TNT kalsın. Şu patlama koruması diyor. Şunu ver. Neyse arkadaşlar şu kalsın şimdilik. Sen de şurada dur. İnventörü de önemli şeyler arasında. İyi bari adanın bokluğu gitti ya. Şöyle hafif bir patlamadan patlama sağ olsun. Adadaki bokluk gitti. Geber. Merhaba, bay bay. Allah bismillah, ne oluyor? Aha zümrüt bloğu. Ver. Uy zümrüt bloğu. Allah yanlış yere bastık. Arkadaşlar şöyle zümrüt bloğunu hemen zümrüte çevirelim. Tamam. İyi var, kazıklandığımız zümrütü tekrar geri almış olduk arkadaşlar. İyi yanından bakarsak. Kırmaya devam edelim. Allah ne oluyor? At zırhı çıktı. At kafasına Aa! Bu ne? Atılan cisim koruması ve suya yatkınlık. Yani suda nefes alabiliriz. Güzel. Şöyle at bunu. At bu obsidiyeni ben niye attım ya? Neyse arkadaşlar bir şey olmaz. Şöyle hafiften bir kırmaya devam edelim. İnşallah güzel şeyler çıkar. Toprak çıktı. Ne çıktı? Bir bok çıkmadı, evet. Dur ya şöyle. Bana çakmak var mı? Çakmağınız var mı? <laughs> Şaka şaka. Çakmak var mı bende ya? Bir şuraları biraz daha açalım. Bak tam şurada patlatsak güzel olur. Aynen. Oraya bir TNT koyalım. Bir köye gidelim. Hem uyumuş olur. Allah bismillah. Gel. Burada patla canım benim gel. Patla. Hiçbir Creeper'a teşekkür edeceğimi düşünmezdim. Teşekkür ederim. Şöyle şöyle ver. Şöyle şöyle. Şöyle gidelim yavaş yavaş tekrardan köye. Dondin. Zaten sabah oluyor ya. Gitmeye de fazla bir gerek yok. Zaten oraya da yaklaşmışız. Bir beyaz saray görünümlü yere de bir gidelim. Şöyle şöyle şöyle. Allah. Aga şu iki yolu bir bağlayalım. Tamam. Biz de şöyle bir çıkalım. İlk ship shop shop. Tamam. Şöyle koyalım da şunları da. Boş. Gidelim. Şimdi şu 40'ı ver. İlk önce onu bir harcayalım. Al işte sisli hava. He, tamam düzeldi. Ship shop shop. Ship shop shop. Allah belanı, hızımızı alamadı.
Ölüyorum. Öldüm. Benim zırhım kırılıyor mu? Yok. Fazla kırılmamış. Daha doğrusu neredeyse hiç kırılmamış. Tamam, güzel. Şöyle kas kas kas. Bu ne? Aa, iskelet at. Evcilleş hadi. Allah bismillah. Aa, ben bunu direkt böyle evcilleştirmeden sürebiliyor mu? Güzelmiş. Allah. Allah bloğa gir. Hayır, atım gitti. Ölüyorum. Hayır, önce atım öldü. Keşke ben ölseydim. Bu ne lan? Lan siktir. Allah, zehirlendim. Şerefsiz mağara iskeleti senin. Ver bakayım. İp bir boka yaramaz, ipi atabiliriz. Bunu da at. Alttan elma yemeyelim, boşuna harcamayalım. Kırmaya devam edelim. Aa, slime çıktı galiba. Ne çıktı lan? He, çim bile çıkmış. Slime sandım abi. Hop. Şip şop şop. Şip şop şop. Şöyle arkadaşlar yavaş yavaş kırmaya devam edelim. Harita geldi. Bu işimize yarayacak bir şey. Harita geldi. Çok güzel. Şöyle yavaş yavaş gidelim. Hazır şeye doğru. Bakın arkadaşlar, harita böyle yavaş yavaş açılıyor bir de artı olarak. O da çok güzel bir şey, haritanın açılması. Oradaki adayı daha gösteriyor. Aynen. Biz böyle böyle gide gide güzel yerler de bulabiliriz, açabiliriz ha. O harita çok güzel oldu. Şu kırıklığı biraz harcayalım. Sheep shop shop. Sheep shop shop. Arkadaşlar şöyle yavaş yavaş gidiyoruz. Evet, 20 blok harcadık. Çok az kalmış. Bir stack falan da harcarsak belki yetişebiliriz. Şöyle yavaştan gitmeye devam edelim. 40 bloğa koymuş olacağız. Ve bitti. Aynen. Ne kadar daha bayağı var ya. Aa, ikinci harita gelmiş. İki tane haritamız var. Aynen, ada artık tamamen gözüküyor. Şu haritada da öyle galiba. Yo, bu biraz daha açmış. Galiba mı? Acaba mı? Yok yok. Şöyle kalsın şunlar. Şu 64'lü ver. Şunu da şöyle koy. Tamam. Şöyle gitmeye devam edelim.
Acaba adada ne var? Arkadaşlar ben de oynadım ama fazla bakmadım. Yüksek ihtimal ya End portalı vardır ya da normal Nether portalı vardır arkadaşlar. Ben de tam bilmiyorum yani oyun modunu. Ama bildiğim üzere End'e gidebiliyoruz. Ama işte gidiyorsak hangi adaya gidip End çerçevesi ve benzeri şeyler bulabiliyoruz bilmiyorum. Şöyle 30 blok koyduk. 34 blok koyduk. Nerede? Çok az kalmış. Geldik sayılır arkadaşlar. Bir son 30 bloğumuz falan var galiba. Şöyle. Hadi artık gelelim. Hadi. Hadi. Geldik galiba. Aynen. Zemini göründü, geldik. Ama bloğum bitti. Ana tam tahmin etmişim lan. Tam gelmişiz. Burada ne spawner var? Ne lan bu? Koyun. Tam bunu kırmayalım. Şip şop şop. Bu halıların altında belki bir şey olabilir. Bir kıralım bakalım. Yine de ama yok. Şöyle bir gidelim. Aa yok. Şip şop şop. Orada bu arada bir hazine sandığı gördüm. Onu görmedim sanmayın arkadaşlar. Şöyle alalım diyeceğim de. O denizin kalbi işe yarıyor. Denizin kalbini alırız. Şöyle bunu ver. Nautilus kabuğu. Bu işe yarar mı bilmiyorum. Ama şöyle güzelinden birkaç kova alalım. Şimdilik onlar kalsın. Aha. Allah bismillah. Merhaba. Şerefsiz yolu patlat. Şunları alalım. Geri koyalım. Oğlum bu kuvars sütunu nereden geldi? He. Ve evet. Burada da herhalde gerekli eşyalar var diyecektim. Aynen. Çakmak yapabilmek için gerekli eşyalar var. Şunlardan alalım. Belki adamıza koyarız. Diyeceğim de yok ya. Şöyle bir kalsın. Burada kalsın. Evet arkadaşlar, Nether'a gidebiliyormuşuz. Onu öğrenmiş olduk. Bir haritanın etrafına bakayım. Belki başka sandıklar vesaire gibi şeyler vardır. O ne ya? Her şeymiş. Şöyle bakalım. Belki bir şeyler vardı. Aa, zümrüt. Alırım. Ver.
Bu arada arkadaşlar ben şey olarak biliyorum. Adanın altında madenler var. Cevherler var olarak biliyorum. Ona da birazdan bakarız. Şimdi haritanın etrafına sandık olması lazım bildiğim üzere ama neden yok? Şöyle bakalım. Şuralarda aynen var. Ver bakalım burada ne var? Altın avuç var. Belki işimize yarar bu ne? Öyle falan mercanı diyor falan. Bu biraz kötü bir sandıkmış. Ondan sonra bakalım başka sandıklar var mı? Yok yok ya Allah. Evet, başka sandıklar yok galiba. Görüldüğü üzere. Şöyle yine de bir bakalım. Allah örümcek. Bakalım. Düşmemeye de dikkat ediyorum. Aynen öyle. Orada bir tane daha sandığımız var. Şöyle gelelim. Burada ne var? Yani düşündüğüm şeyler de çıkmadı ya. Vallahi hiçbir şey yok neredeyse. Şip şop şop. Şurada bir tane örümcek vardı. O nerede ya? Allah düşüyor. Aa zümrüt. Bir tane daha zümrüt. Bu demin kırdığım değil mi benim ya? Allah Allah. Şöyle alalım. Şunu da at ya. Şu haritanın da birini at ha. Harbi hiçbir işe yaramıyor. Şöyle şu şekilde kalsın. Şöyle yavaştan bir gidelim. Bu demin aldığım galiba. Aynen aldığım sandık. Şöyle gidelim. Arkadaşlar bu bölüm Nether'a gitmeyi düşünmüyorum. Ya da gitsek mi? Ne diyorsunuz arkadaşlar? Size bağlı bir şey. Yine de bir crafting yaparım. Eşya yapma masası. Ender gözü de yaparım da Ender Pearl'üm yok. Ender incim yok. Bir de Blaze tozu yok. Yine de bir Nether'a gideceğiz ya. O zaman bir şey yapmış oluruz. Hallederiz. Şöyle bir çakmak. Tamam. Şunu bir kıralım alalım. Tamamdır. Şunu da şöyle koyalım arkadaşlar ve bu bölüm Nether'a gidiyoruz. Şöyle girelim. Bakalım Nether'da bizi neler bekliyor. Ama ondan önce bir bakalım büyü basabileceğimiz şey var mı? Lapis bende yok. O yüzden basamıyoruz. Evet boş verin, hadi gelin gidelim. Ve arazi oluşturuluyor. Nedir?
Arkadaşlar bu bölüm Nether'a gelmeyi beklemiyordum. Ne yalan söyleyeyim. Beni bir mağarada doğurdu. Oğlum bu da kötü ha. Parça veriyor sadece de. Ben bunun hilesini biliyorum. Tamam, sıkıntı yok. Hayvan gibi yapabiliriz. Sınırsız. Sınırsız altın farmı yapabiliriz. Şunlardan biraz alalım. Tamam. Bu kadar yeter. Şunları da şöyle koy. Biraz kuarsa toplayalım. Kuarsa yanlış hatırlamıyorsam. Nedir kuarsa aynen. Ama küreye gerek yok. O küreyi atalım da başka güzel şeyler alabilmek için. Küremizi atalım. Şöyle çapaya da fazla gerek yok aslında. Çapayı da at. Şöyle dursun. Şöyle yavaş yavaş arkadaşlar altınlarımızı da bir alalım. Şöyle. Tamam. Şu kuarsları da alacağım şimdi. Arkadaşlar bulduğum madenleri toplayacağım. Şöyle tamam güzel. Kuars damarı buldum galiba. Tamam bitti. Şöyle çıkalım. Şuradaki altınları da alalım. Bunları birleştiririz sonra. Şunu ver şöyle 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 gel. Tamam. Şunları da ver. Bir önce diğer tarafa gitmek istiyorum. Şöyle gidelim yavaş yavaş. Ateşleri söndürelim. Söndürelim. Gidelim bakalım. Aa, burada lav denizi var. Bunu kapatırız şimdi. Şu şekilde alalım şunları. Tak. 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 Tamam. Ve tak tak tak. Lav denizi yok olur. Şunları alalım. Şunlar güzel. Şöyle. Kırılınca farklı geliyor ama adaya yaparım ben bu bloktan. Tamam. Güzel. 40 tane oldu. Bir nereden bir baksan 4 tane civarı yapılıyor. Aynen güzel yine de. Şöyle geldik. Burası bok yoluna çıktı desek daha mantıklı olur. Buradan bir şey çıkmadı. Arkadaşlar ve bildiğim üzere yani buradan ne kadar kazarsa kazalım hiçbir yere çıkamıyoruz. E biz ne yapacağız? Nether'a boşuna mı geldi? Allah belanı. O zaman arkadaşlar şimdi biz Blaze tozu bulamayacağız. Tabi burada Blaze doğmazsa biz Blaze tozu bulamayacağız. Blaze spawner'ı da yok zaten.
Blaze tozu bulamazsak işte diğer adada da End portalıyla Ender gözü yoksa yani arkadaşlar yapacağımız bir şey yok. Çünkü Blaze tozu bulamayız. Bir diğer taraflara da bakalım. Şu yukarı gitmek istiyorum. Şunları alalım. Şöyle kuarslar önemlidir. İşe yarar. Kuarsları alalım. Allah. Heh. Şöyle arkadaşlar kuarsları da topladık. Şöyle yavaş yavaş çıkalım. Tamam. Burada arkadaşlar geniş bir alan buldum ama hiçbir şey yok. Hani buranın neden yapılış amacı ne onu bilmiyorum. Hiçbir şey yok. Düz bir boşluk var. Burada sadece hayvan gibi kuars var. Bunları toplayalım biraz. Kaç kuars oldu? 51 tane olmuş. Yani bir stack'ten fazla varsa bile bana bir stack yeter. Kazmam da kırılıyor. Neyse yeni bir kazma yaparız. Şöyle tamam güzel. Bak 61 tane olmuş. 3 tane daha bulursam onları da alırım. Başka da almam zaten. Şöyle bakalım. Şurada bir şey var mı? Allah! Piglin nereden çıkıyor? Aa, piglinler doğuyor. Tamam bak bu işimize yarar. Altın. Altınla takas. Tamam çok güzel. Piglinler çok işimize yarayacak. Şöyle. Altın. Dönüştür hepsini. Ver ver. Tamam çok güzel. Şunları da şu şekilde ver. Tamam çok güzel. Piglinler doğuyorsa çok işimize yarayacak arkadaşlar bu bizim. Şu şekilde şuna dursun. Şunu şöyle ver, bunu böyle ver. Allah belanı. Nereye düştün ama? Ha, deminki yere düşmüş. Şöyle çıkalım. Şöyle yavaş yavaş gidelim arkadaşlar. Burada Allah piglinlerin doğması bir dezavantaj değil. Çok büyük bir avantaj arkadaşlar. Piglinlerin doğması çok işimize yarayacak. Onlarla takas yapa yapa düşürdü. Eğer end gözü ve çerçeve gibi şeyler düşürüyorlarsa bu bizim çok işimize yarayacak. Şöyle gidelim. Buraya gelmemiştim. Buraya da bir bakayım. Ve evet.
Burası da hiçliğe çıktı. Şöyle bir gidelim. İyi bari piglinlerin de olması yine de çok güzel bir şey takas yapmamız için. Şu şekilde gelelim. Aa piglin. Dur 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 dur. Al. Al altın al. Kılıcımızı çekelim yine de. Ne attı? Çakıl attı. Allah senin belanı versin he. Atalım şunu. Ne? Ruh kumu. Tamam. Ruh kumu olur. Kabulümdür. Evet. Ne attın? Büyü verdi. Ruh hızı 2. Olur kabulümdür. Çakıl kabul etmiyorum. At. Ne verdin? Deri. Ben bunu gerçek hayatta da bulurum. Evet at. Ne vereceksin? Obsidian. Gram gerek yok. Evet. Ne vereceksin? Ne attı lan bu? Bende olan bir şey. Aynen ruhumu atmış. Lan başka. Ta geldi de tamam sıkıntı yok. Galiba altın bitti bunların önlerindeki kılıcımızı çekelim. Aynen öyle altın bitmiş. Bu salak da arkadaşını vurdu, çok zeki. Aa kılıcını düşürdüm, al. At bunu, al bunu. Zaten bir vuruşluk canı kalmış ama. Bir tane daha dolsun da ona vurayım bari. Canı şey olsun. Ya da alın bakayım size özel. Piglinler doğru, piglinler altın kask yapınca vurmuyor ki. Onu hatırladım. Bir dahaki girişimizde arkadaşlar altın kask yapar. Sen şaka mısın ya? Varmış zaten. Lan bana kim vurdu? Enderman varmış. Allah bismillah. Gelme. Gelme. Oy oy ne oluyor? Bas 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 bas. <clears throat> Gelen var mı? Var. Adaya gitmenin en kolay yolu ölmek. Tak tok tik tok tak geberdik. Aga şu şimdilik bir koruma altında dursun. Şunu takalım. Onu sonra takarız. Şöyle kalsın. Şimdi köye gidelim. Yine evimize koyalım gereksiz bazı eşyaları.
Bu arada arkadaşlar beklediğim sonuç böyle değildi yani, tam bir fiyasko. Fazla bir bok çıkmadı ruh kumu dışında. O ruh kumu ihtiyacımız olur. Allah belanı versin Creeper. Neyse arkadaşlar, zaten bu bölüm sadece End'e gitmeyi planlıyordum. End portalı varsa diye. Yani arkadaşlar buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.